Evet, sucuklarımız orada ola dursun. Biz de kaşarımızı rendeleyelim. Şöyle güzelce rendeleyelim kaşarlarımızı. Sucuklarımız da o sırada orada olsun. Evet, sucuklarımız güzelce e, kızardı, piştiler. Şimdi rendelemiş olduğumuz kaşar peynirimizi ilave edeceğiz. Şöyle ilave edelim hemen. Ve bunu da güzelce karıştıracağız. E, eriyene kadar kaşarlarımızı karıştırıyoruz. Zaten hemen eriyecektir. Evet, sosumuz hazır oldu. Şimdi üzerine ilave ediyoruz sosumuzu. Şöyle güzelce döküyoruz. Eğer güzel olursa tadı, hafta sonu anneme de yapmayı planlıyorum. Yani bunu annem için yaptım.